Onun üzerine şey yapmak için fırça
Yani bu eskiden huvallardan aynı bunları.
Hani resim çeken nereye gitti?
niyetine fırça. Var
Geliyorum geliyorum.
E, başka bir şey bulamazdık.
şimdi resim çeken Şirek.
Nenem huvallardan bunu yapardı.
He, ama çok iyi o biliyor musun?
Alayım makineyi de gideyim bari. Onlara çöreğiyle yapardı. Şu çöreğin vallahi
Üstü de dururdu da.
Ter, terse koyardı katlardı, yumuşaktı o.
he,
Gudine kısmı dururdu, oraya da bir tane şey sokarlardı. Çalı. Çalı süpürgesi gibi olurdu.
Çalı ele gelmezdi de.
He.
Ama doğal bir şey iyiydi yani.
Şeyi bulamadım ulan.
Şeref video çekiyor herhalde.
Ne?
Güzel bir bir şey almıştım. Çaydanlık. Çaydanlığımı çalmışlar.
Çaydanlığını mı çalmışlar?
Sese bak sese.
Evet.
Amcam birazdan sacı yerleştirecek de açma durumuna geçmedik daha.
Onu şeyden buldum. Melek'te buldum.
he,
Şey o, o hamur küreği.
Abi ılık değil suyumuz.
şey e, misir unu ya, şey, bazlama yamamak için.
Ilık olmasına gerek yok. Bazlama yapamak içindir.
Sen mi çekiyorsun? Video mu çekiyorsun?
He?
Ha, videomuzu çek.
E,
He, dur onu da bulayım.
Birazdan açmaya da başlayacağız.
Aygül'e bir şeyi sormam lazım. Al abla sen de getir ablaya sor.
Ne?
Bak Metin Aga da burada.
Ha, bir amca.
Tesbihini sallıyor ağam benim. Ağam ağam.
Soğuk olsun.
He.
Öz ağam.
Tamam.
Aysel Hanım'a bak.
Tamamdır şimdi ayarlayacağız onu.
Zekiye de bulaşık yıkıyor oradan. Zeki aradan bir el salla bakayım.
Videoyu kısa kısa yap.
La Aliye kafanı çek.
Ha o eldivenlerden bana lazım ama nerede satılıyor bilmiyorum.
Hangi eldivenlerden?
Binde.
Uzun ince.
Uzun ince bir yoldayım ha.
He. Resim de çekin bize direkt resim
Amcama bak ya.
Bacağı buraya mı yemiştin?
yapacağız.
He.
Ha.
Bak amcamı görüyor musun?
Bir resim de çeksin de.
Tam aşçı.
Ha oklava.
Tamam şimdi çektiysek dur ben öbür şeyi bulayım çaydanlığımızına.
Ha, sacı koyabiliriz yavaş yavaş.
Tamam sofraya da getireceğim. Ama Aygül'e şeyi sor.
Yok.